Evet sevgili arkadaşlar merhaba. Yepyeni bir karşınızdayım. Şu an karşımızda e, Hayati var. Bilgisayar programcılığı üzerine uzmanlaşmış, web site tasarımı konusunda çok fazla uzmanlaşmış ve yaklaşık yirmi yıldır e, bu işi de yapıyor. Eğer gelecekte içinizde bu işi yapmak isteyen varsa
Bu videomuz faydalı olacaktır.
benim daha öncesinden hazırlamış olduğum on bir tane sorum var. E, ben bu hazırladığım soruları arkadaşlar kendisine yönelteceğim. Samimi bir konuşma video olmasını temenni ediyorum. Hayati hoş geldin diyorum.
Hoş bulduk. Ben de heyecanla soruları bekliyorum.
<laughs> Eyvallah.
Bu sorulara cevaplarımızla.
Şimdi, şimdi öncelikle e, bizi şu an izleyen konuklarımızın birçoğu e, yeni mezun, gelecekte acaba ben ne iş yapsam gibi kaygıları olan, kafasında bunu oturtmaya çalışan genç nesilimiz. Yani bizim aslında düşündüğümüz zaman yirmi yirmi beş sene önceki halimiz, gelecekten gelmiş birisi gibi olduğumuz için yaşadığımız tecrübelerden, yaptığımız işlerimizin kolaylık ve zorluklarından bahsetmek istiyorum. Umarım faydalı video olacak.
Evet.
Kısa bir hayat hikayeni, sonra hani ne okudun, neler yaptın, daha sonra yurt dışındaki tecrübelerinden kısa, yani kısaca böyle bahsedebilirsen seni kısa tanımak isteriz.
Lise yıllarında bilgisayar programcılığı bölümünü okuduğum için e, programcılıkla alakalı e, çalışmalar içerisinde bulundum. Hani sadece okuldan aldığım eğitimler değil, o ara e, hep internetten işte e, dışarıya nasıl ben işler yapabilirim, hani bunu nasıl mesleğe dönüştürebilirim ve para kazanabilirim ne e, ilgileniyordum. O, o zamanlarda YouTube daha yeni çıkmıştı. E, çok fazla seksen dokuz.
Burada kaç doğumlusun?
iki bin beşli yıllardan bahsediyorum. İşte o yıllarda daha YouTube daha yeni yeni piyasaya çıkıyordu. Google Video vardı. Google'ın video sitesi vardı kendi ayrı. Daha YouTube Google satın almamıştı. Bloglar vardı, dokümanlar vardı. Yabancı dokümanlar çok fazlaydı. İngilizce, İtalyanca, Rusça. Ee, evet, evet.
Hatırlıyorum, bunlar daha çok kitap hallerindeydi değil mi eskiden? Baskılı kitaplar olarak eğitim gibi.
Ee, onlar da vardı. Aynı zamanda internet ortamı, internette de translate yapıyorduk.
Hı.
Çeviriyorduk ve faydalı hale getiriyorduk. Nasıl para kazanabilirim konusuna gelince işte okulda hani sana nasıl para kazanacağı, bu şekilde para kazanırsın diye öğretmiyorlar.
Evet.
Okulda e, nasıl web sitesi yaparsın, nasıl bir program yazarsın, e, algoritmayı nasıl kurarsın, onun eğitimi, eğitim, evet, evet.
Tabii onun için ayrıca bir girişimcilik ruhu lazım ki sen bunu paraya çevirebilirsin. Evet.
E, okuldaki eğitim yeterli oluyor mu? Şu an e, yeterli mi lise seviyesinde bilmiyorum ama bizim zamanımızdaki lise eğitiminde yeterli değildi. Dediğim gibi biz bu bahsettiğimiz kaynaklardan yararlanarak bu işi ticarete dökebildik. İşte e, on beş yıl yaşlarda, on altı yaşlarda bu işi nasıl paraya dökeriz derken biz bunu esnafları gezerek, anlatarak, Türk milletinde de e, o zamanlarda daha A D S L internet daha yeni yaygınlaşırken insanlarda bir merak vardı. Telefon kullanım oranı yüksekti, bu renkli telefonlar daha geliyordu, kameralar vesaire. İnsanlarda böyle bir e, heves olduğu için biz esnaf abilere, emlakçı abilere e, gittiğimizde işte e, sana bir site yaparsak Google'da arandığında çıkacak, işte e, Sen kartvizitini siteni e, yazdığında insanlar oraya girdiğinde ne iş yaptığını görecek. İnternette yayılacaksın dediğinde insanlar zaten internet sitesi yaptığı zaman para kazanacağım, daha çok para kazanacağım diye bir durum o zamanlarda da oluyordu. Ve biz birkaç tane de referans gösterebileceğimiz bir site gösterdiğimizde abilerimiz bize evet diyordu. Yani gel yapalım, site yapalım. İşte Google'da bir çıkartacaksan ya bize yardımcı ol e, diyordu ve biz o yaştayken büyük abilerle iş, işler yapıyorduk.
Aynen. Peki ilkokul, ortaokul, lise ve üniversite zamanlarını tamamen hep Sakarya'da mı geçirdin? Nasıl bir şey zaman geçti senin için?
Lisem, e, lise ve üniversitenin bilgisayar programcılığım Sakarya'daydı. Üzerine e, Kıbrıs'ta yazılım mühendisliği üzerine e, lisansımı tamamladım.
Süper.
E, bu yani Sakarya, Kıbrıs diyebilirim. Ama Sakarya'da işlerimizi Sakarya esnafıyla çalışırken ben İstanbul'a yakın olmamı da çok avantaja çevirdim. İstanbul'a gidip, e, gidip geliyordum. Hatta o zamanlar yurt sitesi yapmıştım. E, İstanbul'da yurtları geziyordum. Hani reklamımızı alalım, tanıtımımızı yapalım diye.
Evet.
E, İstanbul'da birçok yurttan e, hem yurt sitesine reklam hem de onlara site yapma yönünde işler yaptım.
Eyvallah. E, peki şimdi kazancını fiili olarak web sitesi tasarlayarak mı sağlıyorsun?
E, web sitesi tasarlayarak, e-ticaret sitesi yaparak, e-ticarete geçmek isteyen firmalara danışmanlık yaparak.
E, bu şekilde geçimini sağlayabiliyorsun.
E, evet, evet. Evet,
Anladım, çok güzel. E, peki insanların bulunduğu şehirlerde, e, özellikle şehirler daha böyle kırsal Anadolu kesimlerinde bir şehirse dışarı çıkmalarını, e, daha böyle merkezi bir yerlerde gidip tecrübe edinmelerini tavsiye eder misin?
E, tabii ki özellikle dediğin gibi nüfus, nüfus, nüfus oranı az olan şehirlerde ikamet edip lisede olsun, üniversitede olsun bilgisayar programcılığı okuyan.
Hatta belki yurt dışı.
Bu arada düz lisede okuyan arkadaşlar da hani ben illa bilgisayar programcısı olacağım diyorsa veya yazılım mühendisi olacağım diyorsa iki yıllık açık öğretimde de bilgisayar programcılığı var. E, Ata Öğretim var Erzurum Üniversitesi'nin. Bir de Anadolu Üniversitesi'nin bilgisayar programcılığı adı altında açık öğretimden de var.
Açık öğretimden de okunabilir ya.
Açık öğretimde onu okurlar. B T K, B T K'nın yapmış olduğu, devletin yapmış olduğu site var. O site üzerinden de ücretsiz şekilde eğitimleri alarak, onları destekleyerek, dediğim gibi de yine sadece okulda olmuyor bu iş. Yani dışarıda gezerek de bu mesleği öğrenebilirler.
Evet.
Ve, ve inşallah öğrendiklerini paraya çevirebilirler.
Hı.
Ama burada işte kır, kırsal bölgede yaşayan arkadaşlar para kazanmak için o, o işte büyük şehirlere, e, büyük şehir merkezlerine gitmesi gerekir.
İmkanları kısıtlı olduğu için belki.
İşte Doğu Karadeniz'de ise Trabzon'a, işte Samsun'a, Marmara'da İstanbul, Kocaeli, işte İzmir çevresinde Manisa, Manisa'nın kırsal bölgesinde ise İzmir'e, işte Akdeniz'de her, her bölgede bir büyük şehir var zaten.
Tabii, tabii büyük şehir değil, sadece İstanbul gibi, ya İzmir gibi düşünmemek lazım. Evet.
Sanayisi olan bir şehir var.
Evet.
Yani web sitesi zaten özellikle sanayisi olan firmalar e, Daha çok e, para kazanabileceğiniz yerlerdir.
Hı hı.
Ve uzun vadeli çalışacağınız yerlerdir. E, özellikle sanayi bölgelerini gezmek fayda sağlar. İnanın en büyük sanayi bölgesindeki en büyük firmaların bile web sitesinde eksik olduğunu, e, sizinle en üst rütbedeki yöneticilerin, e, beyaz yakaların sizinle irtibata geçip size taleplerde bulunacağını göreceksiniz arkadaşlar.
Zaten şöyle bir gerçek bir şey var.
Yani yaş
Siz ürün üretiyor olabilirsiniz. Yani bir devasa yatırımlar yapmışsınızdır. Büyük fabrikalarınız vardır. Ama siz onu aslında satış tarafında reklamını yeterli yapmazsanız, işte gerekli olarak belki şu an günümüzde ihtiyaç olan e-ticaret tarafına sokmazsanız ürünleri satamazsınız.
Evet. Evet.
Şu an geride kalırsınız ne yazık ki.
Evet.
Çünkü günümüzün küresel globalde böyle bir anlayış var. O yüzden tabii bunları e, ayakta tutmak, bunlara e, uyum sağlamak gerekiyor bence.
Çok önemli.
Hı hı.
Hani ne- nereden bahsettik?
Bu, bu yüzden de sizin gibi e, tedarikçilere ihtiyaçları oluyor.
Evet. Evet.
Hizmet veren firmalara.
Mesela bu işe yeni başlayacak olan arkadaşlar. Şimdi mesela biz web sitesi yapmak dedik. E-ticaret sitesi yapmak dedik. Bunun yanında bu sitelerin Google'da ön sıraya çıkması, sıralara gelebilmesi için S E O dediğimiz çalışmalar var. S E O nasıl yapılır? Bu konuyla alakalı da eğitim almalılar. Bunu, bunu, buna ilaveten Facebook'a, Instagram'a, Google'a nasıl reklam verebilirler? Çünkü siz bir sanayi, sanayide bir işte kapı doğrama firmasıyla anlaştığınızda bu kişi sadece kendi şehrine değil, komşu şehirlere, hatta uzak bölgedeki şehirlere dahi ticaret yapabiliyor.
Hı hı.
Ve, ama o bölgelerde onların sitesini sadece yapmakla kalınmıyor. Bunu Google'da ön sayfaya çıkması gerekir. S E O yapmanız gerekir.
Hı hı.
Google AdWords'e reklam vermeniz gerekir. Facebook, Facebook'a reklam, iyi reklam vermeniz gerekir. Instagram'a reklam vermeniz gerekir ki bu kişilere sadece siteyle değil, aynı zamanda onların hedef kitlelerine yardımcı olmanız gerekir. Ya aslında bu web sitesi yaparken şöyle de bir durum var. Siz ortaya çok iyi iş çıkartan bir e, örnek verelim. İşte kapı doğrama firmasını, işte Erzurum'da kapı doğrama arayan, işte belli bir e, kalitede iş arayan kişiyle buluşturmayı da gerçekleştiriyorsunuz.
Bir algoritma aslında.
Bir algoritma bu. Ve Erzurum'daki bu firma işte kendi bölgesinde bunu bulamıyor o kalitede. Ama o kalitede ürünü İzmirli bir firma üretiyor diyelim. Google'da o kelimeleri arattığında siz o alanda, o e, kalitede ürettiğinizi sitenizde üretirseniz, S E O'sunu düzgün yaptıysanız, Google AdWords reklam çalışmalarını doğru yaptıysanız, evet aynen e, Erzurumlu firmanın e, faydasını bir iş yapmış oluyorsunuz.
Ve hashtagleri tabii önemli, etiketleri.
O, o, o ürünü arayan.
Evet.
Ürünü yapan da, ürünü arayan da sizin sayenizde aslında birbirini bulmuş oluyor, para kazanmış oluyor. Siz de para kazanmış oluyorsunuz.
Evet. Bu arada arkadaşlar videonun sonlarına doğru bu bahsettiğimiz işlerin kazanç miktarları olarak bir mertebe olarak size bilgiler de paylaşacağız. Onu çok merak ediyorum.
Evet.
Yani hangi işlerden ne gibi paralar kazanılabiliyor? Bunu ben Hayati'ye de sormak istiyorum. O yüzden videonun sonuna kadar videomuzu takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi ben sorularıma geçmek istiyorum. Biraz daha zevkli olacağını düşünüyorum sorularla beraber. Daha heyecanlı olacak. Evet arkadaşlar, soru şu. Şu anki yapmış olduğun işi eğer yapmasaydın ya da seçeneğin olsaydı yirmi sene önce biraz daha bilinçli olsaydın, acaba ya şu işi yapardım dediğin farklı bir sektörde bir iş var mı kafanda?
İnanır mısın? Yani Ö S S'ye hazırlanıyorduk.
İşte ben o ara e, web siteleri hazırlıyordum bilgisayar başında. Çok fazla vakit geçiriyorsun haliyle.
Hı hı.
Babam ya geleceğini bu mu kurtaracak diyordu, ben mi kurtaracak diyordum.
O zaman da inanmıştın yani.
Evet, e, bir de küçük yaştayken e, Türkiye'de çok e, fenomen olmuş e, dizilerin, bir değil birkaç dizinin aynı film şirketine ait. Hani o, o yaşlardayken e, onların beni fark etmesi sayesinde o web departman ekiplerine de girdim. E, uz- uzaktan çalışmayı o zamanlarda yapıyorduk. Ayda bir, iki hafta bir ziyaretlerle.
Tabii benim bir ek aldığım bilgi var. Kurtlar Vadisi zamanında projesinde bile Hayati bulunmuş bir şekilde biraz.
Evet, jenerikte ismim yer alıyor.
<laughs> Jenerikte ismi de bulunuyormuş.
Evet, o filmde.
Yani tabii bu e, bilgis, bilişim, bilgi, bilgisayar ya da yazılım tarafında bir şekilde iyi olursanız şu an teknolojinin girmediği hiçbir yer yok. Yani her yer teknoloji girdiği için illa ucundan bir yerden yakalanmış oluyorsunuz yani.
Evet. Evet, e, orada da yine aynı şekilde. O yaşlarda bizim yapmış olduğumuz bazı çalışmalar Google'da çıkıyordu.
Hı hı.
Bizi bulurlarken de Google'da ararken buldular zaten.
Evet. Düşün- Değil mi?
<laughs> Ve o yıllarda hala da aynı şey devam ediyor.
Aslında belki dolaylı Google'un sayesinde yapılmış bir şey.
Evet, evet.
Şimdi bu yaptığınız işi işte web tasarım, işte e, e-ticarette danışmanlık vesaire gibi işi yapmak için mezuniyet istenen bir bölüm var mı?
İçerisinde, içeriden.
Yani üniversitenin şu bölümünde okumalısınız. Yani en azından bunu amaçlayan bir bölüm altyapısı hangisi var?
O konuyla alakalı özellikle genç arkadaşlar izlediği için bir uyarıda da bulan, bulunmak istiyorum. Ee, eğer gerçekten lise çağında veya liseden düz lise okuduktan sonra ben yazılım üzerine iş yapmak istiyorum. Web sitesi, web tasarım üzerine işler yapmak istiyorum. Programcılık yapmak istiyorum diyorsanız muhakkak bu bölümü okuyun. Yani bilgisayar programcılığı, bilgisayar programcılığı açık öğretim bir iki yıllık veya var bilgisayar mühendisliği, onu, onu bahsedecektim.
Bu bölüm nedir? Bilgisayar programcılığı. Bu iki yıllık bir bölüm aslında. Bunun dört yıllığı var mı? Bilgisayar mühendisliği geçiyor. Evet.
Ya bilgisayar mühendisliği kazanın ya yazılım mühendisliği kazanın. Eğer kazanıp, kazanabiliyorsanız İngilizce olmasını tavsiye ederim.
Ama en kötü iki yıllığında okunabilir diyorsunuz.
Ee, İngilizce bilgisayar mühendisliği, İngilizce yazılım mühendisliği daha iyi olur.
Tabii İngilizce olursa dünya çapında global her yerde çalışabilirsiniz. Evet.
Zaten anlayacaksınız yaşınız ilerledikçe, bu işte uzmanlaştıkça.
Evet.
Yani bu bahsetmiş olduğumuz Erzurum, İzmir örneğini işte e, bulunduğunuz yer mesela Kars'sa, Kars işte Amerika'da e, Florida eyaletinde bir şirket veya Almanya'da bir şirket de olabiliyor.
Şimdi şöyle bir şey var.
Önemli olan dil bilmek ama.
Evet. Mesela konuda atlandı ama dile getirmek istiyorum. Mesela bir Amerika macerası var sizin peş, şeyiniz, geçmişinizde. Bir Amerika'ya gittiniz. Eğitim için miydi, çalışmak için mi? Onları biraz kısa bahseder misiniz? Ne kadar bulundunuz?
O konuyu birazdan gireyim. Bir, deminki soruda yarım kalan bir şeyim vardı.
Hı. Olur, olur.
Ben hani orada biraz e, sistemlemeyeyim de şöyle bir durum oluyor. Bizim işimiz yazılım olduğu için çok fazla alaylı olarak bu işi yapmak isteyen arkadaşlar var.
Evet.
Çoğu kişi başarılı oluyor ya da olmuyor. Ama bunun akademik olarak e, bir belli bir müfredatına göre bir e, akademik disiplinin alınması gerekiyor.
Hı hı.
Yani açık öğretimden dahi olsa bilgisayar programcılığının bir akademik disiplini var. Bu algoritmadan başlar, web tasarımına gelir, onun test süreci ve müşteriye teslimi. Çünkü e, bu akademik sistem olmadığı vakit alaylı olduğunuzda bir yerde eksik kalıyorsunuz. Testi yapmıyor vesaire, e, pazarlamasını bilmiyor gibi gibi bir sürü durum oluşuyor.
Hı hı.
Ama akademik e, disiplinde bunları tek tek bilgisayar programcılığı açık öğretimde dahi size veriyor sistem.
Evet.
E, özellikle Başka mühendislik dallarını olup da yazılımcı olmaya çalışan arkadaşlar oluyor. Yani e, bence o bölümü biri bırakın, iki inşaat mühendisliği okuyup yazılımcı olmak isteyen arkadaş. Bence bir daha girsin sınava, ya bilgisayar mühendisliğini kazansın. Yani bu işi bu işi okuyan insanlara yapması
İki yıllık okuyan birisi dört yıllık okumadı diye pişman oluyor mu?
olmaz. Referansları iyiyse, işini öğrencisi olmaz ama şöyle oluyor. Ben de mesela oldu. Hani ben örneğin bir firmayla anlaştığım vakit o firma mesela benimle sözleşme yaptırırken avukatıyla beni görüştürüyor. Ben avukatında bilgisayar programcısıyım dediğim vakit onun kafasında böyle iki yıllıkmış gibi bir durum olabiliyor.
Hı hı.
Veya ben bir yerlere davet ediliyorum. Üst düzey otellerde vesaire toplantılarda. Orada bilgisayar programcısıyım dediğim vakit diğer arkadaşlar işte makine mühendisi, işte muhatap olduğumuz işte insanlar işte ODTÜ'de işletme okumuş vesaire. Orada ben hani bir ünvan olarak mühendisim deme ihtiyacı duydum ve D G S ile mühendisliğe yükseldim.
Şu, evet. Ee, şöyle bir şey ben de inşaat sektöründe hatırlıyorum. Arkadaşlarım vardı. İnşaat teknikeri olmuştu. Bu arkadaşlar şantiyede mühendisler tarafından çok ezildiği için e, adamlar yıllar sonra mühendisliği tamamlayıp yani Kıbrıs'ta gerekirse okuyup vesaire gibi kapatmışlar. Dört yıl kapat, tamamlamışlardı.
Ya burada hani dediğim gibi ezilme gibi bir durum da olabilir veya ama o dediğim gibi o toplantı esnasında özellikle freelance ticaret yapıyorsanız bir bilgisayar programcısıyım diyerek fiyat verip anlaşmanız var.
Böyle bir e, inşaat sektöründe bu oluyor en azından. Hı.
Bir de bilgisayar mühendisiyim diyerek fiyat verip anlaşmanız var.
Evet.
Bunlar da fark ediyor. Ben o yüzden akademik kariyere önem veriyorum. Muhakkak akademik yani yapsınlar. Ben de bunun üzerine yüksek lisans yapacağım. Doktora da yapacağım yani. Hedeflerim bu ileride.
Çok güzel.
Akademik kariyerimi devam ettireceğim.
Şu an yaptığınız bu işi yapmak için İngilizce ya da yabancı dil bilmek ne kadar önemli?
İngilizce bilmezseniz bahsettiğim gibi sadece Türkiye içerisinde kalırsınız. Türk sanayi firmaları olur.
Bunu bu arada netleştirmek istiyorum. Yani İngilizce konuşmaktan ziyade belki gramer bilmek, yazılı olması yeterli mi bilginiz?
Kazanacağınız para yeterli değil bence.
Çünkü Türkiye'de biliyorsunuz bence şey var. Hani yazabiliyorum ama konuşamıyorum ya da gramer biliyorum konuşamıyorum.
Yok. Bence genel İngilizce o dediğim eğitim paketi A bir, A iki, B bir, B iki. Yani B bir seviyesinde olmak gerekiyor bence. Zaten B bir olan B ikiye de şey yapar.
Kesinlikle olmalı.
Bence en az B bir olması gerekir.
Çünkü zaten sizin terimlerinizin de birçoğu aslında yabancı İngilizceden geliyor büyük ihtimalle.
Ee, ya mesleki İngilizce bu programcılığı öğrenirken zaten oluyor bir şekilde kelimelerden dolayı.
Kullandığınız terimler. Hı hı. Evet.
Ama e, siz online e, Türkiye'deki armut nokta com, biyonut nokta com gibi sitelerde e, uluslararası hizmet veren siteler var. Buralarda siz ilanlar açtığınızda veya İngilizce bir web sitesi kurduğunuzda, reklam verdiğinizde belli bölgelere, oradan bulan insanlar sizi hoş mesleki İngilizceyle konuşmayacak o, o insanlar.
Tabii ki evet.
Örneğin oranın satın alma e, kişi müdürü sizinle İngilizce irtibat geçiyor ve genel İngilizce bilmeniz gerekiyor. İngilizce bilmenin ne gibi faydaları olabilir? Türkiye'de kazanacağınız rakamlar, örneğin e, inşaat firmasının web sitesine e, beş bin T L fiyat verirken işte Amerika'daki bir firmaya iki bin dolar fiyat verirsiniz.
Tabii.
üç bin dolar fiyat verirsiniz. Almanya'daki bir firmaya üç bin beş yüz euro fiyat verirsiniz. Arada on katı fark var ya.
Evet, evet. İşte aslında bu biraz
Ama İngilizce bilmezsen o fiyatı veremezsin ki. Anlayamazsın, teklif edemezsin.
tabii. Aynen. Ee, şey
Amerika ile ilgili soruna gelebilirim.
evet doğru, ona devam edelim.
Son zamanlarda özellikle Amazon'da e-ticaret
Dünya çapında meşhur.
Dünya çapında meşhur ve Türkiye'de çok çok meşhur. Amazon, Etsy, e, eBay gibi platformlarda Türk firmaları acayip şekilde ihracat yapalım, oralarda ürün satalım ve biz orada ticaret yapalım şeklinde e, çalışma yapıyoruz. Ben de örnekleri görüyoruz.
Ki örneklerini görüyoruz. Çoğu firma yapıyor.
Ben de işte üç yıl öncesine kadar ben Amerika'ya gitmeden, Amerika'da ben o depoları görmeden sadece internetteki anlatımlarla ben e, firmaları oraya yönlendiremem, onlara danışmanlık yapamam diyordum. Ve benim Amerika'ya maceram o şekilde başladı. Ben her sene belli vakitlerde Amerika'ya gidiyorum. İşte bu e, Türkiye'deki ticaret sitelerimin, ticaret müşterilerimin Amerika'ya olan e, Amerika'daki yapacakları ticaret işlerinde hangi depoları kullanabilirler? Hangi firmalarla e, biz çalışabiliriz ve biz entegre edebiliriz? E, burada sonuçta bir oraya depoya malzeme koyarken buradaki malın orada oraya bir ihraç edilmesi lazım. Orada bir depolanması lazım. Gibi gibi yani Amazon'la ilgilenen arkadaşlar bu işte beni anlıyorlardır. Gibi durumlardan dolayı Amerika'ya gitmem gerekti. Ara ara gidiyorum ve buradaki firmaların orada e, belli bir seviyeye gelmesi için yazılımsal, e-ticaret danışmanlığı değil mi ya?
Destek. Hı hı.
Hani e-ihracat danışmanlığı yaparken mecbur Amerika, Avrupa e, oralarda bir fiil bulunuyoruz yani.
Anladım. Evet.
Çünkü o şirketlerin orada banka hesabı açması gerekiyor vesaire.
Hiç diğer soruma geçiyorum. Hiç ya- yabancı sermayeli bir firmada ya da yerli bir firmada çalıştım diye fark hiç yaşadınız mı?
E, yabancı firmaları bilmiyorum.
Tecrübeniz var.
Biraz daha böyle e, para odaklı değil de para odaklı değil de iş odaklı oluyorlar.
Amerika'daki firmaları düşünün. Amerika'daki firmalar. Hı.
Türkiye'deki firmalar daha çok para odaklı oluyor.
Evet.
Burada Türkiye'de galiba para kazanmak biraz daha zor.
Evet.
Veya o bizim bir para ticareti, para konusu daha farklı olabilir. Avrupa paraya çok önem vermiyor. Veya Amerika paraya çok önem vermiyor.
Kaliteli olsun istiyorlar. Ya da bir standartları yakalasın istiyorlar.
Ürüne, hizmete önem veriyor. Sitenin işte olması gereken yazılımda olması gereken şeylere önem veriyor.
Evet.
Yani siz orada üç bin euro verirsiniz. Başka firma dört bin euro verebilir. Başka bir firma beş yüz euro verebilir. Ucuz olana kaçmıyor. Ama Türkiye'de ucuz olana kaçma gibi durumlar olabiliyor. Ee, ama her firma o şekilde değil ama çoğunluğu Türkiye'de maalesef paraya daha çok önem veriyorlar. Ucuz olmasa daha çok önem veriyorlar.
Evet. Şöyle bir sorun var. Bütün işverenler tecrübeli adam istiyor. Peki yeni mezunlar nasıl tecrübe kazanacak?
Yani inşaat sektörü olsun, başka sektörler olsun.
Ve sizin sektörde bu olaylar nasıl?
Ve onlar için ben tecrübe önem, tecrübe önemsizdir, yetiştirmek istiyoruzdur diyebilirler.
Staj mı yapılıyor? Sta- staj mı yapılıyor?
Onlar hak veririm. Hani bizdeki bazı firmalar yanlarına alacağı personelin tecrübeli olmasını ben istemesini normal karşılıyorum.
Hı hı.
Şimdi neden? Neden? Çünkü tecrübe kazanmak yazılım alanında senin elinde. Otur abi, B T K'da öğrendin, açık öğretimde öğrendin. Bak en basit tutuyorum. Hani bilgisayar mühendisliği okuyorsan zaten staj yapman gerekir vesaire.
Öğreniyorsun bir şekilde.
Ama hani en minimum diyoruz ya, piyasa yapacak, açık öğretimde okuyacak, B T K'dan yapacak.
Hı. Evet, minimum böyle.
En, en, en düşük seviyede, en minimum seviyede işi konuştuğumuzda otur abi, referans, demo site yap.
Lokantaya site yap, demo, otele yap, randevu sistemi yap, rent-a-car için randevu sistemi yap. Düşün, olmayan bir şey araştır, yap. Sen o firmaya yap, o firmaya gittiğin vakit çıkar U S B veya de işte hayati kaya nokta com örnek veriyorum.
Aslında bu bir girişimcilik ruhu. Sunumda göster.
Girin. Orada demolarım vardı. Yani e, bir şey sunmayı, C V de koyma. Benim şu sistem vardı.
Evet.
Şu sisteme tıklayın. Bütün referanslarım orada da karşı taraf bir mest olsun. O bilgisayar firması mest olsun, sizi işe alır.
Aynen, doğru.
Yani tecrübeden kastımız bu yani. Ben mesela çalışan bir arkadaşın madem web sitesi yapıyorsun, kendi siten olsun, referanslarını koy. Demolarını koy. E, scriptlerini koy. Bana o, ben orada göreyim. Havada kalmasın.
Evet, diğer soruma geçiyorum. Yaptığınız işin işte bilgisayar programcılığı en güzel yanları ve en zorlu yanları sizce ne?
En güzel yanları e, home office çalışabilirsin. Freelance çalışabilirsin. Bilgisayarını aldın. Havuz başındasın. Sahile gittin.
Başka bir ülkeden çalışırsınız.
Başka bir ülkedesin. E, yani bu uzaktan çalışmanın en o, alası bu meslekte yapılır.
Evet.
Bu meslekte yapılır. Çok fazla aracı firmalar var. Hani e, iş bulabileceğiniz. Türkiye'deki biyon nokta com, armut nokta com benzeri. Arkadaşlar bir zahmet Google'da araştırsınlar. İsimlerini vermeyeyim.
Hı hı.
Var çünkü uluslararası. Hani e, merak etsinler. Araştırsınlar. İngilizce işte orada önemli. E, dünyanın Tayland'dan, Hindistan'dan, Çin'den müşteriniz olur.
Şu an mesela çok biz hevesli şöyle görüyoruz. YouTube'da yapanlar, YouTuber'lar, onlar bile aslında freelance çalışıyorlar. Dünyanın herhangi bir yerine gezerek, videolarını yaparak.
Ama onlar da diyor ki keşke ben Türkçe değil de İngilizce içerik üretsem.
Tabii herkesin sınır şeyi sınır, evet, o herkesin bir yabancı, evet, bence de önemli bence de.
Çünkü İngilizce içerik. O yüzden yabancı çok önemli arkadaşlar. Yabancı dili, yani bilgisayar mühendisliği kazanan arkadaşlar da özellikle İngilizce bilgisayar mühendisliği okumasını tavsiye ederim.
Değil mi?
Evet.
Ama sonradan da öğrense bir şey olur, sıkıntı değil.
O, o fark etmez. Yani açık öğretimde de iki yıllık okursun. B T K'dan eğitim alırsın. Gidersin genel İngilizce kursuna yazılırsın. Veya yabancı bir ülkeye gidersin. En basitinden Gürcistan'a, Batum'a bile gitsen bir yıllık zaten kalabiliyorsun.
Hı hı.
Nüfus cüzdanına giriliyor. Orada İngilizce kursunda herkes yabancı.
Evet.
Yani sınır yok. Girişimci ol yeter.
Anladım, doğru. E, iş ararken yeni zamanlarınızda ya da tecrübeliyken bu işi yapmış birileri için yaşanan bir zorluk nedir? Yani çok fazla aday olması mı ya da mezun çok olması mı ya da piyasada?
Bir, bizim ilk zamanlarımızda çok fazla bizim ya ticari ticari bir kelime koyalım, rakip diyelim.
Hı hı.
Veya bu işi yapacak rakiplerimiz çok yok olmuyordu. Ama bizi bulacakları mecra da yok. Bu siteler yoktu. İş bulma siteleri yoktu.
Evet.
YouTube da o kadar yaygın değildi. Ee,
Şimdi öyle değil ya, sosyal medya.
biz orada artık elim, böyle elimizde çantayı biz gezerek anlatıyorduk. Ama dediğim gibi en başta da konuştuğumuz gibi bizim insanımız meraklı. Bizim insanımız teknolojiye meraklı.
Evet.
O zamanlarda bir işimizi yapıyorduk. Paramızı kazanıyorduk. Şu anda Kesinlikle o başka firmalara, bu işi yapmayan firmalara nasıl anlattığım gibi Google AdWords reklamcılığı, Instagram, Facebook, kendinize de bir site yapacaksınız. Aynı şekilde o e, reklam mecralarını kullanarak her türlü sizi bulurlar.
Teşekkür ederiz. Yaptığınız işi tavsiye eder misiniz? Çok güzel ve genel bir soru. Yani evet tavsiye ederim ya da etmem.
Ben bu işi severek yapıyorum. Ben gözümü bu işle açtım.
Anladığım kadarıyla bu işi bir kere sevmek lazım.
Evet.
Bütün gün bilgisayar başında oturup bu yazılım dilini bilip iş yapmak belki onu...
Çok meraklıydım. Ya on dört, on üç on dört yaşlarında internet kafelerde bile daha evime bilgisayar almamışken çok meraklıydım. Hani insanlar, arkadaşlar internette Half-Life oynarken ben işte ya bir site nasıl yapabilirim de para kazanabilirim. Reklam veriliyormuş, birilerinden reklam alabilirim diye çok merak ediyordum. Hep araştırıyordum. Gözümüzü o şekilde açtık. Hiç başka bir işi düşünmedim. <laughs> Tavsiye ederim. Eğer ben yazılımcı ol- olmak istiyorum diyenlere evet, tavsiye ederim.
Hı hı. Mesleki deformasyon diye bir olay sizde var mıdır? Bu bir yaşla ilgili midir? Yoksa yani yaptığınız iş bir zaman sonra insana ya soğuma ya da bıkkınlık verir mi? Ee, bu anlamda bilginiz ya da sizin hissettikleriniz neler?
Ben ilk başlangıçta ipin ucunu çok kaçırıyordum. Bütün gün bilgisayar başında, gece gündüz. Kalktım bilgisayarda, uyudum bilgisayarda. Bilgisayar başında yemek yiyordum. Ekmek arası kötü besleniyordum. Belli bir olgunluğa yaşa eriştikten sonra şuna kendim karar verdim yani. Ben biraz asosyalleşmişim. Toplumun içerisine girmem gerekiyor. Belli bir saat aralığında çalışmam gerekiyor. Yarın öbür gün evleneceğiz, barklanacağız. Ailemiz olacak. Ben baştan bu işe düzen getirmem lazım dedim. Ve askerden sonra ben bir standart belirledim. Dedim ki akşam hava karardığı andan itibaren bilgisayardan iş yapmam. Kesinlikle eve iş getirmeyeceğim. Evde çalışıyorsam da o saatten itibaren hep ailemle ilgileneceğim. Başka işlerle ilgileneceğim. Dışarı çıkacağım. Kesinlikle asosyal olmamak için hafta sonları, cumartesi, pazar, yani evet, cumartesi, pazar da pazar günü kesinlikle full gezmek.
Ki sizin mesleğiniz buna yatkın, asosyalliğe.
Ee, imkan oldukça yurt dışı, seyahat, tur olur, yurt dışı tur olur, yurt dışı tur olur. Kesinlikle tüm turlara katılırım, gezerim. O gezerken de o gün işlerimi ona göre ayarlarım. Kesinlikle o ağrı bilgisayar açmam. Bunlara çok dikkat ederim. Belli bir doygunluğa erişen arkadaşlarımızla para zaten kazanırsınız. Ee, muhakkak para harcamasını bilin yani. Bu işte güzel para var. Parayı da harcamayı bilin yani.
Onun için zamanı yaratabilirsiniz bir şekilde.
Zaman yaratın. Para harcamasını bilin. Parayı zaman harcarken yurt dışı vesaire size artı birikim sağlar. Artı iş sağlar.
Ee, burada olmayan ekstra bir soru aklıma geldi. Bu bilgisayar programcılığı ile bilgisayar mühendisliğini tavsiye ettiğiniz hangi üniversitede en güzel Türkiye'de okunması sizce daha güzel? Yani sıralamayı koysanız hangi üniversitedekiler en popüler o bölümleri okumak?
E tabii birinci sırada ODTÜ.
ODTÜ,
İkinci sırada Boğaziçi diyebilirim.
Boğaziçi.
İTÜ ve Yıldız Teknik. Bunlar e, bu mühendisliğin ve İngilizce olan, özellikle İngilizce çok önem verin arkadaşlar.
Aslında ilk, ilk üç dört olabilir yani.
Bu, e, bunları tavsiye ederim. Ama dediğim gibi yani ben bu üniversiteleri kazanamıyorum. E, ben normal bir üniversiteyi kazanamıyorum diyen arkadaşlar bile piyasada çok arkadaşımız var. Ben hani akademik disiplini alayım, bu işi yaparken de belli bir disiplin içerisinde müşterileri memnun edecek kıvamlı olayım diye açık öğretim okumuş pırlanta gibi genç çocuklar var, genç arkadaşlar var. İki yıllık açık öğretim de e, şey azim istek.
Aslında demek ki azim, istek, bu işi sevmek,
Ama şu var, hani iki yıllık açık öğretim dediğim gibi bunları okursun, işini öğrenirsin, belli bir, bir para da kazanırsın.
alaylı gelişmeniz, çok geliştirmeniz lazım.
Ama ODTÜ'deki mezun arkadaşımızın hakkını yiyemem. Bu arkadaşımız mesela mezun olur olmaz Amerika'daki Silikon Vadisi büyük bir firmaya çok daha daha hızlı gider. Yani. Daha hızlı gider.
Evet, teşekkür ediyoruz katıldığın için videomuza Hayati.
Rica ederim.
Ee, evet arkadaşlar, bir sözümüzü daha tuttuk ve sizleri bilgisayar programcısı ve tasarımcısı Hayati ile buluşturduk. Yeni bu işte bu mesleği seçmek isteyen genç arkadaşlarımız bu videoyu izliyorsa umarım faydalı video olmuştur. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuzu paylaşarak bize destek verebilirsiniz. Hangi alanlarda, hangi meslek gruplarından birilerinin konuk almamızı isterseniz yorumlara yazın lütfen. Ona göre ben bütün herkesi konuk almak istiyorum sırasıyla. Buradaki tamamen amacımız yeni yetişen gençliğimize, yeni yetişen nesilimize yapacakları işi bilincinde olarak seçsinler. Ne yapmak istediklerini biliyorlarsa en azından gelecekte onları ne bekliyor adına bazı gelecekten gelmiş birilerinden bu bilgileri paylaşmak bizim için önemli olan.
Abilerinden kardeşlerine altın tavsiyeler.
Aynen öyle. Videomuzu beğendiyseniz like ve unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Esen kalın.
Evet.